Herkese selam dostlar Bugün uh, Free Fire'da oyun atacıyım, gameplay atacıyım dostlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eee Mesela boş söz Kanala I abone olun, like atın. Bir defa dedim Mesela, <gülüyor> arkadaşlar. <laughs> Bugün <günler> yalnız <laughs> oyun atacak dostlar. <gülüyor> dostlar. <gülüyor> Videolar gelmeye gəlməyə də var necə PUBG videoları da belki attım. O da belki. Çox fir fir far oynayıram. Gəl bir gəl Çünkü şeydi biraz. Bura Ya da bura koyayım. Biraz seyem. Necə bir yıl oyuna girmirəm. <laughs> Ona gidip, bir sonra şey oynayalım. Hanım loynamaq istəyən varsa e, ID-mi e, şayə qoyacağam. Açıklama yerinə, açıqlama ilə qoyacağam da bir yerə. Başlıq yazmayacam, başlıq yazmıram. Başlığa ilə ID-mi qoyacağam. Mən şəkil də oynamıram ps oynayıram. Üzr istəyirəm. YouTube-a təzə başladım. Garant adam biraz ama olsun. Ağlınıza bir ıı, video gelirse ya da bir video gelse, tema gelse diyeyim, elim. Dostlar. Oha! Oha ayarları Hesabı dostuma vermiştim. Ayarları zibil canım deli gibi. Zibil, zibil. Oha, buu nereden geliyor buna. Çıxdı i̇şte o, mağlubu hardan geliyor. Ah, öldü. Çıxdı. Nəsə, Bir tane də ilk çıxıb çarpışması ataq deyirəm. Hmm, bir axlarım video atdım elmas haqqında dostlar. Ee, Elmas hakkında bir ak video attım. Ona bakarsınız. Bu arada her gidiyordan gerçekti. Ben açtım ya. Bir daha seni çıkmadı bana. Neyse. Bir daha işte. Evet. Ne gelecek? Özdeş var. Özdeş mi koy? <Sessizlik> başlayaq dostlar. Ekip çarpışması girəcəm. Oha, kız karakter olma. Haradan geldi mi Kız karakter oldu dedim. Ya <laughs> kız karakter oldu? Et dereceli başlayaq dostlar. Bu e, arada, fifa Fire oynayanlar için deyirəm. Kadem Emiz ne çadıysa yorumlara yazmayı unutmayın. Yani de. <tüksürük> ben Kadem şeyi değil. Kahramana bir de gidiyorum daha. Kahramanıydı Kadem. Bunu seyredik. Ben de güncelleme geldi. Kahraman diyor. Bilmiyorum ne çok Kadem'den başa çıkmış. Sesi <tüksürük> bağlayayım. Daha bunlar birden. ben gideyim. Ayarları ıı, bilmiyorum değişeceğim de bu videoda sonra. Bir de değişmiyor da Ay kardeş burada ya. Değilen şu çorlar da var da bu dünyada. Baygındı. Ha. ordan girməsən. Gir, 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 gir. Proba baxacam qısa və konkret. PUBG videolarda gələcək. Bilmə, mən çox bəyənirəm PUBG video. Oha, oh, ikiniz də ölmərsiniz də. Yuhardə. Oha, o, ha. Ko, oh, ha, gəl oh, hərburdur, qalxır, qalxılar vurulacaq. Double kill. Qal aldı səni. Gəçək, chill çıxaldı. Bu arada da PUBG'de oynuyorsunuzsa PUBG mi de bırakacağım. Ya da idimi go bu videoda göstereyim sonra çarşmayayım. Ateş oğlan mı ne? Ne kadar çıkalıyım. Da sah Oha, oha, Buna bak, buna. Buna bak. First blood. Aha, bayıldı. Ben bomba çektim, yapıştı. Thanks. Oha. Dört kişisiniz, dört kişi. Ana bala. Ay, biriniz mənə gəlsin. O, bu da ki mənə. Yardım. Na yardım, bana yardım. Thanks. Bana da gəlin da. İçinə də mənə gəl. bu gazeteler takım görmedim. Takım nədir takım? Bari biriniz bana gəlsin. Ölmeyeyim daha. Silahım gidip de boş, boş başı başına silah gedəcək. Bari biriniz mənə gəlsin. Adam. Thanks. Demə buradan çıxıb qoyaraq. Adam raş deyəcəyəm. Amme. Yox. Double kill. Mənə e, işte atın dostlar. Aydımı bu oyundan sonra göstereceğim. İşte atın. beraber oynayaq. Dostlarak mı? Bir de de Oha silahı yükseltmedim. Yuh. Bu kaldığınız eee... ...rayonda yazın. Şehir ya da yarım. O kızlar First play. zor oldu, zor oldu. Ah ay, ay ay. Ay canım. Vurma, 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 vurma. Ha gitti. De, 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 de Double kill.

en sevdiğiniz en sevdiğiniz oyun hansıdır? Yoruma yazın. O bir daha Kobra Kai videosu attım. Kobra kayda dövüşçü videosu. Ona şey şey çok 9 like geldi. Emeğimin karşılığı bu da. Oha bunu bayılmadım. Kimse çiğ çaldım Ay bir tane adam kaldı. Oha bu üç tanesi. Bu üç tanesi. Öyle şey oluyor. He. Super, super güzel. Oha, oha! Oha! ne giriş çaldı lan. O <laughs> e, Dedim de. Dedim. Kızlar sayesinde ağaç şey şekli yedim. Başvurdum. Neyse. Ay, idimi de gösterim ondan sonra videoyu bitireyim dostlar. Ha, işte atmağı unutmayın bana. Bakın dostlar aydın budur. 615 e, 628 44 39 Buradan mənə e, dostlar işte atabilirsiniz. Bu bir <laughs> <Silim> bu arada. <laughs> Neyse. Ben ben işte atabilirsiniz dostlar. Gördünüz. İşte atmayı unutmayın. Seviyorsunuz dostlar. Sağ olun. Salamat kalın.